Duygu beklemekten yoruldum. Artık yeter. Neden eylemsiz? Ne zaman eyleme geçer? Ne zaman harekete geçer? Ne zaman iletişim gelir diye böyle bağırdığınızı kulaklarım duyuyor gibi. Hadi soralım mı? Neden eylemsiz? Ne zaman harekete geçer? Videonun sonunda e, isim veya soy isimdeki harfleri bulabilirsiniz. Şimdi bakın. Burada aslında fikir çatışmalarınız, zıtlaşmalarınız, son dönemlerde onun agresif tavırları çok net bir şekilde gözüküyor. Ama çok açık söyleyeceğim, agresif tavırları da ben bir halt yiyorum, bunu senden gizlemem lazım. O yüzden de kendimi geri çekiyorum, bağırıp çağırıp seni püskürtüyorum enerjisi var. Allah cezasını versin gibi bir kelime kullanmıyoruz. Ancak şimdi de yokluğunuzu iliklerine kadar hissediyor. Hayatındaki bir destek gitmiş gibi ve eylemsizliği olsa da stalk enerjisi çok fazla, sil baştan yapma enerjisi çok fazla. Aniden gelecek arkadaşlar, ummadığınız bir anda enerjiyi kitlemeyin. Ummadığınız anda ve çok yakın bir zamanda adında ya da soyadında bu harflerden birisi varsa, video sana uyumlu geldiyse oldu bil, şifa olsun.